Ebu Zer, şöyle rivayet eder: Resulullah, bize Ali'yi selamlamayı emretti ve şöyle buyurdu: Kardeşim, halifem, kavmim içerisindeki varisim, benden sonra her bir mümin erkek ve kadının velisine, müminlerin emiri diyerek selam verin. Nitekim o, kıyamet gününe dek yeryüzünde meskun olacak olan herkesin velisidir. Eğer onu önderiniz yaparsanız, yeryüzü sizin için kendi bereketini açığa çıkarır. Hakikaten de o, yeryüzünde olanların hepsinden daha muhteremdir. Ebu Zer diyor ki, ben Ömer'i gördüm, rengi değişmişti. O, Resulullah'a şöyle sordu: Bu, Allah tarafından buyurulan bir hak mıdır? Resulullah şöyle buyurdu: Evet, bunu bana Rabbim emretmiştir. Sonra Ebubekir öne çıkıp şöyle sordu: Bu, Allah tarafından buyurulan bir hak mıdır? Resulullah şöyle buyurdu: Evet, bunu bana Rabbim emretmiştir. Bu, Allah'tan olan bir emirdir ve ben de onu size buyurdum. O, kalkıp Ali'ye, müminlerin emiri diyerek selam verdi. Sonra arkadaşlarının yanına gidip, birbirlerine söyleyeceklerini söylediler.
همه به سر زنان، همه به سر زنان.